Olan bir hayat tarzı yaşamaktalar. Öyle ki bunların sokakları Mart ayındaki kedilerin durumu gibi. Bunların aile ilişkileri böyle. Bir buhran, bir çöküntü içerisindeler. Ama insanlar İslam'ın parlayan yıldızının, Allah-u Teala'nın nurunun Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ile devam ettiğini görüyorlar. Bir korku ve bir endişe içerisinde insanların hızla İslam'a girmesi tedirgin ediyor. Efendimiz ne buyuruyor? Onlar diyor, o kafirler sizi kedinin fareyi gözetlediği gibi gözetler. En küçük bir gafletinizde size nasıl vesvese verebilirler, size nasıl dalalete düşürebilirler, bunun cihetindedirler. Her türlü fırsatı, her türlü melaneti Allah'a ve Resulüne dil uzatma cüretine kadar gidebilirler. Rabbimiz bunlara layıkıyla muamele eylesin. Layıkları neyse onu versin. Ve onlar şöyle bir baksınlar, Allah'ın Resulüne dil uzatanlar ne akıbetlere gelmiş. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ diyor Yüce Mevlamız, hepimiz biliyoruz. Resulüm biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Rahmet olarak gelen bir peygambere hakaret etmeye kalkışmak, kişinin hem dünyasını hem ukbasını ebedi olarak felakete sürüklemek demektir. Kendi ipini çekmesi demektir. Şimdi bugün sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret edenleri, himaye edenler, sahip çıkanlar, bu ifade özgürlüğüdür, fikir özgürlüğüdür diyenler şunu iyi bilsinler ki, veya bu pankartları eline alıp hepimiz şarliyiz, maliyiz muhabbetleriyle gezenler, bunu insan hakları zannedenler. Şimdi bir Müslümanın eline ben Ebu Cehil'im diye bir pankart versek hangi Müslüman alır bunu eline? Hiçbirisi almaz. Ben de Ebu Cehil miyim ya? Ben Allah Resulü'nün tarafındayım. Ben Müslümanım. Ben Kur'an'a tabi oluyorum der, değil mi? Allah aşkına Ebu Cehil ile o Şarli midir neyse veya bunu destekleyenler, bunu yapanlar illa bir değil. Her kimse, bunların ne farkı var? Arada bir fark var mı? O da Allah Resulü'nü yalanlıyor, o da hakaret etmişti, o da etmeye kalkışmıştı. Ama bakın neler oldu akıbetine. Bakın sonlarına neler oldu. İbrahim Aleyhisselam'a düşmanlık eden, ben yeryüzünün ilahiyim diyen Nemrut'un akıbetini biliyoruz. Bir sivrisinek ile helak olmuştu. Nuh Aleyhisselam'ın kavmine bakalım.